Aimedis Türkiye'den herkese selamlar. Önceki videolarımızda Mayıs ayının sonunda Aimedis Avalon'da arazi satışları ile ilgili yenilikler olacağından bahsetmiştik ve bu videoda arazi satışı whitelist ile ilgili. Dilerseniz başlayalım. Başlangıç olarak Part birde toplamda dört şehir var. Dubai, Lozan, Singapur ve Avalon Health City. Health City'de diğerlerinden farklı olarak yalnızca sağlık hizmeti verilebilecek. Diğer şehirlerde ise yine sağlık hizmetini destekleyici yan branşlarla alakalı ya da tamamen bağımsız konularda hizmet verilebilecek. Elbette tamamen bağımsız derken bu istenilen her şeyin yapılabileceği anlamına gelmiyor. Ancak tercih yine sağlıkla alakalı olması yönünde. Aimedis Health City'nin bir diğer farkı ise oradan arazi alabilmek için başvuru yaptıktan sonra Aimedis takımının davetinin gerekmesi. Bir parselin ölçüsü yirmi bir metreye yirmi bir metre ve bir parsellik alana iki katlı, iki parsele üç katlı, dört parsele beş, sekiz ve üzeri büyüklükteki parsele ise ondan fazla katlı inşaat yapabiliyorsunuz. Ayrıca her katın yüksekliği standart olacak şekilde ayarlanmış. Bu ileride değişebilir ancak şu an toplamda her şehre iki yüz olacak şekilde altı yüz parsel satışa çıkmış durumda. Evet, üç şehir baz alınarak hesaplanmış. Health City'nin farklı olduğunu başta söylemiştik. Arazi satışlarında yapılacak ödemelerde yalnızca A M X jetonu geçerli olacak ve bir parsel iki bin beş yüz dolar değerinde A M X jetonu olacak, bunu da belirtelim. Ayrıca her arazi satışı işlemi için Aimedis işlem başına yüzde beş A M X jetonunu yakacak. Şu an için sadece nereden kaç parsel alacağınızı seçebiliyorsunuz. Slot seçimi henüz gerçekleştirilmiyor. Yani fırsatları kaçırma korkusu oluşturacak bir durum yok, merak etmeyin. Henüz araziler satılmadı. Yalnızca ön satış ve I C O yatırımcıları için whitelist sürecinde. İlk aşama ise aşırı abonelikten dolayı durduruldu. İkinci aşama ve devamında halka açık satışsa yakında başlayacak. Eğer ön satış ve I C O yatırımcısıysanız ikinci aşama başladığında açıklamalara linkine ekleyeceğimiz formu doldurarak başvuru yapabilirsiniz. Yine onun da duyurusunu sosyal medya hesaplarımızdan yapacağız. Ayrıca önümüzdeki süreçte Steam üzerinde demo ve V bir sürümü de duyurulacak. A M X jetonunu Probit Global'den U S D T A M X paritesiyle ya da PancakeSwap'tan B U S D A M X veya B N B A M X ikilileriyle alabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Konuyla alakalı sorunuz varsa yorumlarda yazabilir ya da ekranda beliren sosyal medya hesaplarımız aracılığıyla bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca güncel gelişmelerden haberdar olmak adına da takip etmenizi tavsiye ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.